Evet arkadaşlar, 22. hafta Spor Toto tahminlerine hoş geldiniz. Perşembe günkü analizlerimizi tamamladık. Hemen vakit kaybetmeden tahminleri vermeye başlayalım. Avrupa oran analizlerine göre Salı günü vermiş olduğumuz tahminlerle bugünkü tahminler arasında iki maçta değişiklik var. Bu hafta daha doğrusu bugün itibariyle, yani Perşembe günü itibariyle ufak bir değişiklik yapıp kuponları bir vereceğim size, tahminleri. Ona göre ekleme çıkartmaları ona göre yaparız arkadaşlar. Şimdi birinci maç arkadaşlar. Birinci maçta değişiklik yok. Monaco 1. Salı günü 1 demiştik. Perşembe günü itibariyle 1. Lille Rennes maçı 2-1 demiştik salı günü. Yine 2-1 arkadaşlar. Leeds United Manchester United maçı 1-2 demiştik. Tekrar 1-2. Değişmedi. Everton Brentford maçı 1-2. Salı günü 1-2 demiştik. Perşembe günü de 1-2. Bunda da bir değişiklik olmadı. 5. maç Fulham Liverpool maçı. Salı günü 2-0 demiştik. Perşembe günü Avrupa analizlerinde de yine 2-0 devam ediyor. 6. maç Newcastle United Crystal Palace maçı. Salı günü 1 demiştik. Perşembe günü de direkt 1 gözüküyor. 7. maç Tottenham Sunderland maçı. Salı günü vermiş olduğumuzda 2-1'di. Perşembe günü yine 2-1. Değişmedi. 8. maç Manchester City Chelsea maçı. Arkadaşlar bu maç değişti. Salı günü 1-0. Avrupa oran analizlerine göre 1-0 çıkmıştı.
Şu anda 1. Ama görüldüğü gibi burada yine 0 var. Şimdi oraya gireceğim arkadaşlar. Tabloyu size güzelce izah etmeye çalışacağım. Anlatacağım. Manchester City Chelsea maçı Perşembe analizlerine göre 1. 9. maç Vallecano Getafe maçı Salı günü 1'di. Perşembe günü de 1. Evet, 10. maç Espanyol Barcelona maçı. Salı günü Barcelona'nın galibiyeti 2 idi. Perşembe de 2. 11. maç Real Madrid Real Betis maçı. Salı günü 1, Perşembe 1. 12. maç Como Udinese maçı. Salı günü 1, Perşembe günü yapılan analizlerde 1. 13. maç Atalanta Roma maçı. Ne demiştik biz buna? Salı günü tekten 0 demiştik. Yanına ek, ister 1 ekleyin ister 2 ekleyin demiştik. Bunda değişiklik var arkadaşlar. Bu 1-2'ye döndü bu maç. Ondan sonra 14. maç Lazio Napoli maçı. Salı günü 1-2 idi. Perşembe günü 1-2. Değişmedi. 15. maç Gil Vicente Sporting Lisbon maçı. Salı günü 2 idi. Perşembe günü de 2. Arkadaşlar ben Avrupa oranı analizlerine göre tahminleri çıkartıyorum ve Toto'mu da ona göre oynuyorum. Benim stilim bu. Oynama anlayışım bu. Ama farklı olanlar bu Avrupa oran analizlerine göre tahminler aşağı yukarı %90 %95 üzerinde başarı sağlıyor. Oranlara göre ben tahmin yapıyorum. Kendi sitenizde koyarak kupon yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden ben tablo ile ilgili çok kritik tablo ile ilgili bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, Türkiye oran yüzdeleri var burada. Gördüğünüz gibi bakın şurada. Bakın Türkiye oran yüzdeleri diyor. Tamam. Bu Türkiye oran yüzdelerinde, tamam mı? Türkiye geneli yüzdeler burada bir matematiksel işleme giriyor ve buraya dönüyor. Avrupa oranları da girildikten sonra Avrupa oran yüzdeleri burada. Onların da yüzdeleri, Avrupa geneli yüzdeler burada bakın.
Tamam. Şurası da Avrupa oran tahminleri. Yani burada tahminler veriliyor. Sırayla gösteriyorum tabloyu. Bakın arkadaşlar. Burada birinci öncelikli, bakın gördüğünüz gibi, bakın şurası arkadaşlar, bakın. Birinci öncelikli 0 varsa birinci öncelikli beraberlik diyor. Yani burada mesela favori işlenmişse bu otomatik 0'ı ekleniyor ki eklendi. Şimdi hemen kuponumuzun hemen sağına geçiyoruz. Ters sürprizlere geçiyoruz. Bakın burada iki ters sürpriz. Bakın ikilere, birlere. Bakın Fulham'ın biri, Lyon'un ikisi, Rennes'in ikisi, Sunderland'ın ikisi. Bakın Getafe'nin ikisi. Bunlar hafif ters sürpriz maçlar. <clears throat> Bir de sert ve ters sürpriz olan maçlar var. Orada da iki tane maç var arkadaşlar. Bir tanesi Barcelona Espanyol maçı. Espanyol'un galibiyeti burada ters sürpriz yapar. İkramiye 15 ikramiyesini belirleyen maçlar aşağı yukarı bunlar arkadaşlar. Şu ters sürprizler ve sert ters sürprizler. Bir de Real Betis, Real Madrid, Real Betis maçının Real Betis'in ikisi burada ters ve sert sürpriz olur ve gerçekten totocuların çoğunu yıkar. Şurada da otomatik 1-2 oluşturulacak maçlara veriyor. Burada eklemelerini biz yapıyoruz. Ekledim ben burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu görmüş olduğunuz 1.90 ve 2.2 var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan 1.90 mesela Lille Rennes'in 1.90'ı. Buradan sistem otomatik sürpriz aramış 2-1. Evet. Bu oranlarda sürpriz geliyor arkadaşlar genelde. Bir de Tottenham Sunderland maçı var. Onda da 2. Onda da kırmızıya bölünmüş. Nitekim de onun da ters sürprizini almış sistem 2-1. Şimdi şurası da Banko favori gözüken. Kim var burada? Banko favori Newcastle United, Manchester City, Barcelona, Real Betis, pardon Real Madrid, Como maçı, Como ve Lisbon. Şimdi Arkadaşlar şimdi şurada da sıfırlar var arkadaşlar. Bakın şurada bir sıfır var. Buradan geliyor bu sıfır. Buradaki sıfır şu maça Everton Brentford, yani bakın maç ben kapatarak oynamıyorum. Ama kapatmak isteyen arkadaşlar şu Everton şu maç, şu Everton Brentford maçının sıfır ekleyerek bu maçı kapatabilirler. Bir de 13. maç var. Atalanta Roma maçı. Bakın 1-2 vermiştik. Dedim ya 0, Salı günü 0'dı. Daha sonra 1-2 döndü. Bunun 0'ı yine var. Ama 1-2'si de var. Yüksek kupon oynayan formülü sistemi, yani yüksek meblağla oynayacak olan, geniş kupon oynayacak olan arkadaşlar buraya 0 ekleyebilirler. Buranın 0'ı var. Kapalı oynayabilirler. Ama ben hani kapatmayacağım yani. Çünkü ben pek kapalı maçla formül sistemini yapmak istemiyorum. Çünkü meblağ epey fazla oluyor. İmkanı olanlar varsa ben onlar için söylüyorum bunları arkadaşlar. Gelelim şuradaki sıfıra. Bakın arkadaşlar burayı çok iyi dinleyin. Şuradaki sıfır. Manchester City Chelsea maçı. Bakın Salı günü 1-0'dı. Ama Avrupa oran analizlerine girdiğimiz zaman buradaki sıfırı attı. 1 yaptı. İsteyen bu maça 0 ekleyebilir. Arkadaşlar 0 ekleyebilir. 0 ekle 2560 lira kupon yapıyor. Şimdi arkadaşlar Manchester City Chelsea maçının sıfırını da ekledik mi? Ekledik. Dedim ya ben şu maçları kapatmak istemediğim için sıfırlarını eklemedim. Bakın şu sıfırları. Şimdi kritik olan şu kırmızı kategori maçlar var arkadaşlar. Şurada. Bu maçların da sıfırları var.
Ama yüksek meblağla oynayacak olan arkadaşlar varsa bunların sıfırından sürpriz arayabilirler. Çıkma ihtimali var mı? Yani normal şartlarda sıfır gözükmüyor. Ama sürprizli sıfır olma ihtimali kırmızı kategorilerde oluyor ama çok fazla değil arkadaşlar bu. Yani %20'yi geçmez, yani %15 veya %20'yi geçmez 34 haftada bu kırmızı kategoriden sıfır çıkması. Bazı zaman ters sürpriz de çıkıyor ama çok nadir. Bunu ben size bırakıyorum. Real Madrid Real Betis maçının sıfırını ve Sporting Lisbon Gil Vicente maçının sıfırını. Bu maçı neden koydular Spor Toto'ya? Sporting Lisbon maçını. Kafamda soru işareti var. Como Udinese maçı var. Bu da aynı şekilde. Bir de Vallecano Getafe maçı var. Bu da sıkıntılı arkadaşlar. Ama yani sıkıntı dedim, yani o kadar çok Toto'ya konacak maç var ki. Ya bu maçları almışlar. Cımbızla çekmişler, buraya koymuşlar. Kafamda soru işaretleri var. Şu 3 maçta. Sporting Lisbon, Como ve Vallecano. Ama bakın mesela Vallecano'nun Getafe'nin ikisi ters sürpriz yapıyor. Ters sürpriz yapıyor. Aa, sistemde şu anda tutuyor mu? Şu anda sıfırı da yok. Ters sürpriz de yok. Şimdi gelelim Türkiye'de oynanma oranlarına göre Avrupa oranlarına göre karşılaştırma. Bakın arkadaşlar, Monaco Lyon maçını Türkiye geneli kapatmış. Gördünüz mü? Bakın. Lille Rennes maçını 1-0 oynamış Türkiye geneli. Arkadaşlar. Yani 2 oynayan yok yani fazla burada. Fazla yani %10. Leeds United Manchester United maçı 2-0 oynanmış. Yani Manchester United'a güvenmiş, 0 oynanmış. Everton Brentford maçına 1 oynanmış. Ağırlıklı 1. Daha sonra 0. 0'dan sürpriz aranmış.
Liverpool'a çok güvenilmiş burada. Bakın. Bakın Everton Brentford maçı. Dedim ya ben size. Everton'a çok güvenilmiş. 1 verilmiş ve %20, %25 o civarlarda da 0 oynanmış. Avrupa oranlarında da 1-2. Yukarıdaki Leeds United Manchester United maçı da 1-2. Bakın. Bakın bizim analizler, Avrupa analizleri burada. Türkiye'de oynanma oranı burada. Ki ona keza Liverpool maçı bakın. Liverpool'un sıfırı çok kişiyi eler. Çünkü Türkiye geneli herkes Liverpool'a 2 basmış. Newcastle United Crystal Palace maçı arkadaşlar 1 artı 1 oynanmış. Avrupa oranlarında da 1 çıkıyor. Burası tamam. Tottenham Sunderland maçı. Tottenham'a herkes güvenmiş. %30 oynanmış Tottenham'a. Ama burada Sunderland'ın galibiyetiyle çok kişi eğlenir arkadaşlar. %87 Sunderland'da oynanmamış yani. 2-1. Bunu bunlara göre değerlendirin arkadaşlar. Barcelona maçı Türkiye'nin bankosu. Barcelona'ya ben de güveniyorum arkadaşlar. Yani imkanı olan varsa buradan ters sürpriz 1 oynayabilirler. Şu anda 2560 liralık kupon yapıyor. Yani bir de verebilirsiniz mesela. İmkanı olanlar verebilir. Yani sürpriz arayanlar. Bir çıkar mı? Birden ziyade şu maçlar arkadaşlar genellikle 0 çıkıyor. Aynı kırmızı kategoridekiler gibi. Kırmızı kategoriler çok nadir. %15, %20 0 çıkma ihtimali. Ama bunların yani yüksek yani. Birden ziyade 0 oynanabilir yani Barcelona maçı ama ben mecburen güvenmek zorundayım Barcelona'ya. 0'da oynanabilir mi? Oynanabilir. 0 verirsek arkadaşlar bakalım. 5120 liraya çıkıyor. Tabi formülü oynayacağımız için.
Real Madrid Real Betis maçı. Burada Real Madrid evinde maçı alır. Sıfırı bunun sürpriz olur. Ters sürpriz olur yani. Ters sürpriz de yani sıfırına yıkılır yani Spor Toto. Como Udinese maçı nedense arkadaşlar Avrupa oranlarında da Como yüksek oranda 1 çıkıyor. Evet, tablo bu arkadaşlar. Tablo bu. Değişen maçları söyledim ben size. Manchester City Chelsea maçının 1'e döndü ama burada 0 olduğu için 0 ekledik. Velhasıl Perşembe günü analizleri bunlar arkadaşlar. Bunu ekran görüntüsü alıp çıkartabilirsiniz. Ona göre eklemelerinizi ve çıkartmalarınızı yaparak kupon yapabilirsiniz. Ama genel olarak ben 2-1'leri bozulması taraftarı değilim arkadaşlar. Bu bir. Bir de sistemin otomatikman 2-0 veya 1-0 vermiş olduğu maçların da bozulması taraftarı değilim. Akabinde tek maçları, tek olan şu anda maçları ekleme yaparak kuponunuzu oynayabilirsiniz. Formülü sistemle. Hepinize yeni haftada bol şans diliyorum. Başarılar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.